Din cahilleri de var mıdır? Evet. O kimse Kur'an ve sünneti bilmiyordur. Kur'an ve sünneti bilmeyince o kimse din cahili olur. Yol cahili olur mu? Evet. Yol cahili nedir? O sufiliğin esaslarını, tasavvufun inceliklerini bilmiyordur. O da yol cahilidir. Bakın. O yol cahili de ne yapar? Bir üstada, bir mürşid-i kamile, bir veliye, bir şeyhe intisap eder. O yol cahilliğini erdemliliğe, bilgeliğe ulaştırmak ister. O yüzden cehalet durumuna, konumuna, vaziyetine göre, sanatına e, göre değişir. Konumu, durumu, tecelliyatı. Yumuşaklık ise farklı bir şeydir. Bir kimsenin işte Kur'an sünnet dairesine bağlı yumuşaklığı vardır ki bu methedilmiştir. Bu güzel ahlak, ahlaktır. Ama bir kimse kötü ve kötülüklere karşı, cahilliğe karşı, küfre karşı yumuşak davranamaz. Bu da ona yumuşak davranması din bilmezliğindendir.